Sevgili arkadaşlar. Hipotez testlerinde hipotezlerin geçerliliğinin kabul ve ret durumları söz konusudur. Peki buna nasıl karar veriyoruz? Buna sağ kuyruk, sol kuyruk ve çift kuyruk testlerindeki hesaplanan ve tablo değerlerini karşılaştırarak karar veriyoruz. Eğer hipotezlerde baktığımızda örnek ortalamaları birbirine eşit şeklinde bir hipotezimiz var. Ancak birinci örneğin ortalamasının ikinci örneğin ortalamasından küçük olduğunu iddia ettiğimizde bu iddiamızın geçerliliğini sınarken sol kuyruk testi, yani örneğin daha çok normal dağılımın sol kuyruğunda yoğunlaştığını ifade eden bir hipotezdir bu. Sol kuyruk testinde H1 hipotezini kabul edebilmemiz için hesaplanan değerin tablo değerinden küçük olması durumunda H1'i kabul ettiğimizi söyleyebiliriz. Diğer bir hipotezimiz ise iki örneğin ortalama değerlerinin birbirine eşit olduğunu, birinci örneğin ortalama değerinin ikinci örneğin ortalama değerinden büyük olduğunu iddia eden bir hipotezimiz söz konusu. Bu bir sağ kuyruk testi. Burada örnek ortalamalarının sağ kuyrukta yoğunlaştığını ifade ediyoruz. Peki H1'i kabul edebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Hesaplanan değer tablo değerinden büyük ise H1'i kabul ediyoruz. Bir de iki örnek ortalamalarının birbirine eşit ya da birbirinden eşit olmadığını iddia eden H0 ve H1 hipotezimiz olduğunda burada eşitlik veya eşit değildir durumlarında çift kuyruk testi ile ifade edilmekte bu durum. Ve bu durumda da hesaplanan değerin tablo değerinden mutlak değerce büyük olması durumunda H1'i kabul ediyoruz. Bu şekilde 3 tane farklı durum söz konusu. Sol kuyruk, sağ kuyruk ve çift kuyruk testlerinde hesaplanan değer ve tablo değerlerini karşılaştırarak dediğim gibi hesaplanan değerin küçük, büyük veya mutlak değerce büyük olması durumlarında H1'i kabul ediyoruz demekteyiz arkadaşlar. İyi günler.